Kıymetli izleyenler merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konuyu konuşacağız ki o da aslında insan. Şimdi insan nedir diye sorduğumuz zaman buna cevap olarak verebileceğimiz en doğru cevaplardan bir tanesi aslında insan yeryüzüne gelmiş bir sebep. Bunu neye istinaden söylüyorum? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Adem yeryüzüne atıldı. Adem'in yeryüzüne atılması Adem'in sadece bir imtihan için değil, yeryüzüne bir sebep uğruna atılmasıydı ki o da insanlığın başlangıcının Adem ile olacaktı. Çünkü Kur'an'da Adem'in zürriyetinden, yine aynı zamanda ismi geçen peygamberlerin zürriyetinden geldiğimiz vurgulanmaktadır. Buna istinaden insan bugün çok fazlasıyla derin, fazlasıyla zihni kapasitesi ve yine aynı zamanda duyguları, aklı, akledebilmesiyle çok derin bir varlıktır. Bizler bu hayatın gelip geçici varlıklarıyız. Evet, ama bu gelip geçici hayatın içerisinde insan sadece yaşadığı hayata imtihan deyip geçemiyor, sorguluyor, araştırıyor. Araştırdığı yer Kur'an-ıkerim olmalı bence. Çünkü bizler Kur'an'ın içerisinde Allah'ın isimleri olarak zaten şifrelenmişiz. Daha önceki yayınlarımda zaten bunu anlatmıştım fakat bugün birçok insan çok fazla ön yargıyla yaklaşıyor. Çünkü o kadar çok fazla Kur'an'dan uzaklaştırıldı ki toplum, o kadar çok fazla Kur'an'la çelişen hadis-i şerifler var ki maalesef insanlar bugün dinin ne olduğunu gerçekten kavrayamadı. Arkadaşlar 1400 sene önce inen Kur'an-ı Kerim'in bugün bizlere hitap edebilmesinin tek bir yolu var. O da matematik. Çünkü 1400 sene önce de Kur'an-ıkerim matematiksel veriler veriyordu. 1400 sene sonra da yine aynı şekilde Kur'an matematiksel veriler verecektir. Bunun en basit örneklerinden bir tanesi gün. Kur'an'da yevm olarak geçerken 365 kez tekrar eder ki bugün bir yıl 365 günden oluşuyor. Bu Kur'an'ın basit bir matematiksel verisi. O yüzden bizler Kur'an'ı okumadığımızdan, kendimizi Kur'an'ın içerisinde sorgulamadığımızdan bugün maalesef çok fazla yanlışa düşüyoruz. O yüzden bugün sizlere insan nedir, insan nasıl bir varlıktır ve Kur'an'daki yeri nedir? Bunlarla ilgili çok derin, çok güzel manalı mesajlar ve yine aynı zamanda matematiksel veriler vereceğim. Şimdi gelelim Bismillahirrahmanirrahim'e. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e verilen kitap değildi ilk başta. Kur'an-ıkerim gökten inmedi. Böyle bir algı varsa böyle bir algıyı hemen yok etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten bu çok yanlış bir algı. Peygamber Efendimiz'e ilk verilen Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla oku. Bu ne demek biliyor musunuz? Hani tasavvufta vardır vahdedi vücut. Yine aynı zamanda başka dinlerde de bu vahdedi vücut farklı şekillerde anlatılmıştır. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla oku dediği zaman sana kendi nurumdan verdim diyor. Sad suresi 72. ayette ben insana kendi nurumdan üfledim.
Bütün melekler, şeytan, iblis, cinler hepiniz insana boyun eğeceksiniz diyor. Fakat iblis boyun eğmediğinden dolayı bugün bizi maalesef duygularımızla yoldan çıkartıyor. Bizler de duygularımıza çok fazlasıyla yenik düştük. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim'i kendinizde görün. Çünkü Rahman size, bize kendi nurundan vermiş. Bu da Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Allah Adem'e bütün isimleri öğretti olarak Allah'ın insana vermiş olduğu isimlerden, yani Adem'e, Adem'den bize kadar hepimize Allah kendi isimlerinden vermiş. El-Rezzak nedir mesela? Rızkı veren Allah'tır. Allah sana rızkı nasıl veriyor? Sana sebebini işlettiriyor. O yüzden dedim ya, insan aslında yeryüzünde bir sebeptir. Hepimiz yeryüzünde bir sebebiz. Yoktan var eden Allah'tır. El-Halik. Ne demek bu? Yoktan var eden. Bir kalem yoktu. Biz bunu var ettik. Ama bunu Allah'ın bizlere vermiş olduğu o isimlerin tecellisiyle var edebildik. Şunu da diyor Allah. El-Kuddüs. Bütün noksan sıfatlardan uzak olan. Allah haşa hiçbir şekle benzetilemez. Bütün noksan sıfatlardan uzaktır. Bunu da bizlere belirtmiş. Bismillahirrahmanirrahim'in ebced değeri Rahman Rahim kısmı 618 iken bu da 618 1.618 altın oranı verir. Tüm herkes de eşittir 1.618 altın oran. Rahman'ın kendi sıfatlarından verdiğinin Rahman Rahim'de matematiksel verisiyle, deliliyle, ispatıyla bugün bizlerdeki tecellisini görebilirsiniz. Allah gizlenen ve bilinendir diyor. Rahman'ı aramak bizlere farz. Allah'ı aramak, Kur'an'ı sormak, araştırmak bizlere farz. Bunu araştıracaksın. Çünkü sen yeryüzüne sadece bir imtihan için gelmedin. Sen yeryüzüne Allah'ın sebeplerini işlemek için geldin. Bugün Kur'an-ıkerim şifreli bir kitaptır demiştim. Öyle. Matematiksel bir kitaptır. Öyle. Bugün geçmiş, gelecek bütün olaylar Kur'an-ı Kerim'in içerisinde yazıyor mu? Evet yazıyor. Matematiksel verileriyle yazıyor. Ben sizlere bugün burada anlatamıyorum. Çünkü insanlar anlamıyor benim anlattığım matematiği. Çünkü öyle bir algı var ki bugün kim çıksa ben YouTube'da, Facebook'ta ya da diğer platformlarda izliyorum. Doğru bilgiyi anlatanı bugün yanlış görüyorlar. Yanlış bilgiyi anlatanı ise doğru görüyorlar. O yüzden ben size bugün burada matematiksel verileri anlatmak için değil. Bugün kendi kendinizi bir sorgulayın. İnsan nedir? Neden insan vardır yeryüzünde? Allah sadece bizleri imtihan etmek için mi yaratmıştır? Bu gibi soruları kendinize sorduğunuz zaman bilgi buradadır. O bilgi size gelecek. Çünkü burası Tanrı'nın bezi olarak adlandırılan bir epifiz bezi var. Epifiz bezi, özür diliyorum. Bu bez insan vücudundaki bütün hayati fonksiyonları ve bütün mesajları alıcı verici hücrelerini harekete geçiren ve görgüyü sağlayan bezdir. Eski hierogliflere baktığımız zaman Mısır'da Ra harfine rastlarız ve göz şeklindedir, değil mi? Epifiz bezini araştırın bugün. Ortadan beyin ikiye bölündüğü takdirde epifiz bezi o Ra harfini verir. Hani bugün komplo teorileri olarak anlatılan işte Amon, Ra vardır ya mesela. Hatta Kurtlar Vadisi bile bunu anlatmıştır. Aslında orada anlatılan gerçektir. Fakat bunu bugün insanlar maalesef bir komplo teorisi olarak görüyorlar. Bunu görmelerinin sebebi ise artık algılarımız o derece kapanmış ki bizi aslında din ile dinsizleştirmişler ve bizim algılarımızı kendi şahsi çıkar ve menfaatleri için o kadar fazla detaylı, ince bir şekilde kapatmışlar ki evet, bu bir gerçek. Maalesef biz bugün gerçekleri göremiyoruz. Gerçek nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar bahsettim ya. Gerçek sen Allah'ın yeryüzündeki olusun. Çünkü Allah bütün isimlerinin başında ol, elif ve lam harflerini geçirmiştir. Ol deyince oldurtan. Sebep demiştim ya, işte aslında bizler birer sebebiz ve bu yine aynı zamanda ol, elif ve lam 13 ebced değerine sahiptir. Ve bu nedir biliyor musunuz? İnsan suresindeki 31 kez tekrarlayan ayet bugün toprakta olan, yani topraktan geldiğimiz için söylüyorum bunu. 31 element, evrende olan 31 temel parçacık ve insanda olan 31 temel parçacık. Aslında bizler evrenle iç içe varlıklarız. Aslında bizler bugün evrenin kendisiyiz. Bunu çok iyi düşünmenizi istiyorum. Çünkü bugün bu anlattığım şeyler size kendi şahsi çıkarlarım için uydurmuş olduğum şeyler değil. Ben çok fazlasıyla gerçekten hayatı okumuş bir insanım. Ve bugün tüm yanlışların önüne nasıl geçebiliriz diye düşündüğüm zaman, bugün evet tüm yanlışların önüne Kur'an-ı Kerim'i gerçekten manasına, derinine inerek ve ben de aslında sizler gibi sorgulayarak bugün Kur'an'ın bizlere nasıl hitap ettiğini matematiksel verileriyle araştırdım. Ve kendimi de matematiksel veriler ile Kur'an-ı Kerim içerisinde aramaya başladığım yerde size anlatmış olduklarımı buldum. Hepimiz yeryüzünde Allah'ın birer oğullarıyız. Bunu çok iyi araştırın. Bunun farkına varın. Neden mesela şöyle düşündüğünüz zaman, neden? Bugün her şeyi biz yaptık. Bugün bu teknolojiyi bizler yaptık. Bugün bütün fiziğin kurallarını, bugün bütün elementleri bizler bulduk, keşfettik. Ben size daha önceki yayınımda anlatmıştım. Zirkonyum elementinin Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki şifresinden bahsetmiştim.
Bu bahsetmiş olduğum zirkonyum elementini biz keşfetmedik mi? Evet, biz keşfettik. Peki bu Kur'an'ın içerisinde yazıyor muydu? Evet, şifrelenmişti. 1400 sene önce inen Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bugün bu yazıyor. Ve biz zirkonyum keşfedeli çok uzun bir tarih olmadı. Ama Kur'an bunu yazmış. Sen de sebebini işledin dostum. Sen yeryüzündeki Allah'ın oğlusun. O yüzden bugün maalesef duygularımızla hareket ettiğimizden dolayı, yani nefsimize yenik düşüp hevamıza, heveslerimize yenik düştüğümüzden dolayı bugün maalesef ki akıllı bir şekilde ilerleyemiyoruz ve akledemiyoruz. Allah Kur'an'da birçok kez akla yöneltmiştir bizi. Niye? Çünkü aklımızla hareket etmemiz gerektiğini söylüyor bize. Aklımızı sorgulamamız gerektiğini söylüyor. Akıl insana verilmiş en büyük nimetlerden birisidir. Bu da Kur'an-ı Kerim'in içerisinde int harfleriyle IND, yani Allah katından, Allah'ın indinden gelen bilgi bizim beynimizin içerisine girer. Allah kimseyi ayırmıyor. Eşit bir şekilde yaratmış hepimizi. Hepimize kendi nurundan verdiği yerde hepimize sorduğumuz soruların cevabını da verir mi? Tanrı her an yanımızda olmalı diyoruz değil mi? En zor zamanımızda işte Allah an ve an aslında bizlerle beraber, fakat bizler aklımıza yönelmediğimizden dolayı bunu fark edemiyoruz kıymetli dostlar. Şimdi arkadaşlar bizim epifiz bezimizin kapatılmasının en önemli noktalarından bir tanesi de küreselcilerin kendi kurgulamış oldukları senaryolara bizi de kendilerinin gibi dahil etmeleri. Ve yine aynı zamanda bizi bilgisiz, duygusuz, merhametsiz, acımasız bir toplum yapmak istemeleri. Bugün 21. yüzyılın içerisinde bir ülkeyi yok etmek istiyorsan atom bombası atamazsın. Ne yapabilirsin? Ancak bilgisiz bırakabilirsin. Çünkü artık o kadar fazla bilgi çağındayız ki bilgi bugün insana verilmiş en değerli hazinelerden de bir tanesi yine. Çünkü bilgisiz bir toplum kaybolmaya her zaman mahkum bir toplumdur. Şimdi gelelim 911 rakamıyla, yani komplo teorisi olarak belki adlandırırsınız siz bunu ama ben bunu gerçeklerini Kur'an-ı Kerim ile kanıtlayacağım. 911 rakamı her zaman ritüellerde kullanılır. 11 rakamı, 9 rakamı hayatın matematiksel bir matrix olduğunu bilen küreselciler bugün insan algılarını kapatmanın en doğal yolu matematik ile olduğunu biliyorlar. Çünkü insan beynine, insanın algısına en çok hitap eden şey bugün matematiktir. Bir matematik denklemi çözmeye başladığınız andan itibaren yorulursunuz. Hayat bir matematik arkadaşlar çünkü. Her şey matematik. O yüzden bugün bu küreselciler kendilerini ilahmış gibi göstermek için matematiksel verilerden yararlanırlar.